Arkadaşlar harika bir videoyla karşınızdayım. Şu anda arkadaşlar beni Ahmet ve Tekza hapsetmiş durumda ve bir iddia yapacağız arkadaşlar. Bir iddia oynayacağız. Ben eğer kendimi beş dakika içinde öldürebilirsem ben kazanmış oluyorum arkadaşlar. Bir puan alıyorum ama eğer öldüremezsem Ahmet ve Tekza beni ölümden koruyabilirse arkadaşlar onlar kazanıyor. Ve arkadaşlar üç puana ulaşan kazanır. Diyelim ben kazandım ya. Ahmet ve Tekza kendi kanalının topluluk kısmında böyle herkese açık bir şekilde ben iddiayı kaybettim, Emirhan beni yendi işte arkadaşlar, beni tokatladı falan gibi bir şey, bir video paylaşacak. Ve arkadaşlar iddiamız gerçekten çok büyük. Hani ben yenilirsem iki nokta sekiz milyon abonem var. Hani o kadar insan görecek bu iddiayı.
Beyler o yüzden kusura bakmayın ben.
Canım pahasına savaşacağım ve iddiayı kazanacağım. O zaman kafesi açabilirsiniz, ben hazırım. Siz hazır mısınız?
Emirhan bizde var ya, bizde malım dememek için ben de
Hazırız oğlum, bizimden.
Tamam.
çok uğraş vereceğim.
Tamam.
Hadi bakalım pat.
Vallahi koş koş koş. Şimdi arkadaşlar ne var orada?
Oh, buraya gel buraya gel gel gel.
Fil var. File giderse var ya, fil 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 fil.
Gel gel gel. Fil, fil nerede fil?
Bir dakika.
Lan nerede fil?
Bir dakika, fil orada.
Fil nerede? Oha şurada. Tamam öldürüyorum.
Dur dur dur. Dur.
Öldürüyorum.
Hayır ya, söylememem lazımdı ya.
Öldü öldü.
Fil öldür, fil öldür.
Hayır hayır hayır.
Ha. Lan, lan ba ne olacak?
Bir dakika bir dakika. Lan beyler, lan zamanlayıcıyı açmadım.
Ee? Lan oğlum dur aç lan.
Dur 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 dur. Aa aa aa.
Yavaşlatayım bari.
Aa, aa, biri beni kucağına aldı
Gel gel buraya gel gel.
<laughs>
enayi.
Bir dakika, koş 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 koş.
Gel buraya. Gel buraya. Gel gel.
Oh oh, bura nere?
Oğlum Emirhan hayır.
Oh, Cerenimo! Atladım.
Aa!
<laughs> Öldüm. <laughs>
Lan ne kadar kolay bir Allah kahretsin.
Aa, oğlum iyi oynayın.
Var ya.
Bak bu oyunu iyi oynamanız lazım. Vallahi böyle öldürürüm.
Ulan
<laughs> İşte bu. bir sıfır arkadaşlar. Tekza ve Ahmet sıfır, ben bir. İşte budur. üç olduğumda kazanıyorum. Yes yes yes. Yes yes yes. Evet arkadaşlar, sıradaki turumuza geldik ve canıma bakar mısınız? Canlı, canımı arttırdım manyak hastaları. Beyler ben hazırım.
adam olacağım lan.
Kapıyı açtığınız anda kronometreyi açacağım da ne oluyor? Lan biri yaktı beni.
Hadi koş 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 koş.
Bir dakika, koş lan koş, başla. Bak, lan. Oha, yer
Ne oldu?
<laughs>
değiştirme asası var.
Aa!
Hayır. Bir dakika. Kaç saniye peki yer değiştiriyor?
Miran. Ee, bir, iki, üç, üç falan.
Oğlum size feci zaman kazandırır bu. Mesela bir uçurumdan atladım. Ahmet benimle yer değiştiriyor arkadaşlar. Mesela orayı değiştiriyor. Of tamam, hadi başlat. Ben hazırım. Ve üç, iki, bir.
Üç, bir, bir, bom.
Vallahi go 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 go. Bir dakika. Allah, yer değiştirdi. Hayır.
Aa, aa, aa.
Aa, aa. Hayır bir dakika.
Bir dakika şuralara su duydu şu şöyle.
Allah bir dakika koş.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Allah al. İşte bu. İşte bu.
Can ver, can ver, can, can.
Ne oluyor lan?
Tamam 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 tamam, sıkıntı yok.
Yavaş düşüş verdi.
Yavaş düşüş yap.
Yavaş düşüş verdi.
Dur, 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 dur.
Ruh hastası.
Şöyle, o, koy, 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 koy.
Gidemezsin bir yere.
Hayır, hayır, bırakın beni. Bırakın peşimi ruh
At at.
Aa, aa, aa.
hastaları. Aa, aa, hayır, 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 şuradan, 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 şuradan.
A koy, A koy.
Bir dakika.
Kapat kapat, çıkacak.
Hayır.
Aa, aa, hayır, lan ne yapıyorsun?
Ah, bu sudan giderim arkadaşlar. Bir dakika, kaç, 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 kaç.
Lan oğlum kaçtı ya, Allah kahretsin.
Lan oğlum sudan gidiyor, sudan gidiyor.
Ka Bo boğulamazsın, boğulamazsın,
Boğulacağım, boğulacağım. Hı. Boğulurum.
Öyle bir boğulurum ki o adamlar denizi kurutuyor
boğulamazsın.
Boğulamazsın.
oha.
Oha. Oha.
Boğulamazsın, boğulamazsın.
Boğulmamalı şey verdim.
<laughs> Denizi kuruttular.
İzin vermem.
Ruh hastaları vallahi denizi kuruttular arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Bir dakika, o fillere gitmem lazım. Fil nerede fil? Aa lan bak yine yer değiştirdi lan. Bırak lan beni.
Emirhan, Emirhan.
Bırak beni.
<laughs> Ha, dur dur dur
Manyağa bak bir dakika arkadaşlar.
Aa fil var.
şuralara şöyle şey yapalım.
Fil nerede fil? Fil.
Aa, fil mi?
Ahmet ben filleri öldürüyorum.
Hayır.
Geber. Geber.
Hayır.
Oo, fil ordusu. Bir dakika ben Emirhan'la ilgileniyorum.
Of of of. Siz onları Siz onları öldürene kadar koş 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 koş.
Sakın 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 getirme buraya.
Dur bir dakika şöyle.
Hadi fil.
Lan!
Filcikler vur bana.
Hayır.
Öldür öldür öldür.
Hayır ya, of ya.
<laughs>
<laughs> Lan
<laughs>
Aldın aldın aldın.
lanet olsun ya. Oha orada da filler var.
O bir dakika orada da var Tekza.
Bir dakika. Koş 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 koş
Alarm.
Hayır.
koş. Fil vur bana. Vur vur. Lan ya tam
Hayır.
Hayır.
vuruyordu. Hayır. Bir
Ah lan Tekza
<laughs> İşte
dakika.
şurada da var.
bu.
Allah nerede var?
Nerede nerede nerede?
Ne var? Ne var? Ben kendimi nasıl öldüreceğim?
Tam yok yok.
Yok yok yok.
Oy vardı, tapınağı var orada. Vardı.
Hayır. Hayır gidemezsin,
Vardın yoktun, vardın
Ne vardır
gidemezsin,
yoktun.
lan?
Giderim oğlum.
gidemezsin, gidemezsin.
Öyle bir giderim ki bir dakika, şu süngerlerden parkur yapa yapa giderim hem de.
Bir dakika hemen çiğ seti örüyorum buraya.
Kır orayı, kır kır kır.
<laughs> Nasıl görüyorlar canı pahalılarını pahalarına. Bu ne lan? Bu ne?
Ne lan?
Bu ne oğlum?
Oğlum o videoyu atmayacağım Emirhan.
Oğlum atacaksın, öyle bir attıracağım ki size. Oh lan çukuru dolduruyor. Kaç.
Oraya gidemezsin.
Bir dakika.
Oraya gidemezsin.
Aa, çukurun içine gireceğim. Lan giremiyorum ya. Allah.
Oğlum gel lan gel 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 gel.
Boğulamaz, boğulamaz, boğulamaz. Sıkıntı yok.
Kurturum kurturum kurturum. Oy.
Bir dakika, kuruttu resmen ya.
Çok iyi. Oğlum arkasına duvar örsene.
Kaç.
Lan teyzem ne yaptın?
Oh oh kum. Kuma sıkışacağım. Bir dakika,
Attım.
Gel gel buraya gel buraya.
kuma sıkıştım.
Hayır. Hayır.
Kuma sıkıştım. Ya.
Hayır hayır lan kır kır kır.
Hayır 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 hayır.
Kendime beyler çok değerli hissettim. Sağ olun be, iyi ki varsınız.
Hayır hayır çıkamazsın çıkamazsın çıkamazsın.
Çıkarım çıkarım. Kumla boğarım kendimi.
Çıkamazsın.
Öldürürüm kendimi.
Hayır hayır yapma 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 tamam.
İntihar edeceğim. <laughs> Şaka.
Ha koydum.
Şaka. Oğlum yok mu ya şöyle tehlikeli varlık? Gece olsun da arkadaşlar.
Yok.
Gece var ya çok güzel olur. Lan oğlum bırak beni önüme. Bu ne lan?
<laughs> Hayır hayır hayır.
Ana bu ne? Yo bir şey değilmiş. Aha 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 maden buldum.
Hayır. Eyvah hayır.
Ne oluyor?
Atlayamazsın oradan.
Hayır.
Ya yer değiştirdim. Ruh hastası.
Hayır hayır.
Bu Bir dakika bir dakika
Yavaş düşüş var, sıkıntı yok, yavaş düşüş var.
Tamam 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 tamam.
bir dakika. Lan yavaş düşüş koymuş.
Yok.
Oğlum siz nasıl bir ruh
<laughs>
<laughs>
hastasınız? Ölemiyorum resmen arkadaşlar. Hayır kaybedeceğim galiba.
Helal lan teyze sana.
Bu turu kaybedebilirim ve korkuyorum.
<laughs> Hop hop şöyle önüne koydum koşu yoluna.
Bir dakika. Dur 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 dur.
Hop
Lav yok mu? Lav lav
Hala yavaş var.
hop.
lav lav. Lav lav lav.
<laughs> Dur Emirhan.
Lav. O ne lan? O ne?
Lan o lan ne bu?
Ahmet ileriden git.
Bu ne?
Lav varsa kapat, lav varsa kapat.
Bu ne? Ne bu? Bir dakika bir dakika.
Giremezsin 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 giremezsin.
Girerim. Oh! Canavar var! Canavar var!
Hayır hayır
Ne canavarı?
Creeper!
aa, hayır.
Patla patla patla! Boom! İşte bu. Hadi koş koş koş.
Hayır patlamazsın patlayamazsın patlayamazsın.
Kuvvet iksiri veriyorum. Kuvvet iksiri.
Koş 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 vallahi arkadaşlar işte bu. Koş hadi.
Önünü kapat, önünü kapat.
Of! Of of of. Beyler görüşürüz. Beyler görüşürüz.
Lan oğlum.
Hayır. Lan ne oluyor?
Hadi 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 hadi. Yaratık hadi.
Gel lan buraya. Buraya gel gel buraya.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Lavı
Hayır.
Emirhan kaldın lan burada.
kurutuyorum, lavı kurutuyorum.
Aa bırak beni. Yok tamam ben, ben pes ediyorum.
Emirhan kaldık burada kaldın burada.
Ben bu turu pes ediyorum. Zaten kırk saniyem kaldı. Vallahi arkadaşlar gitti ya. Bakar mısınız? Bu nedir arkadaş ya? Tamam pes ediyorum. bir bir.
Şu an çıkamaz.
Tamam bir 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 bir. Tamam hadi.
Tamam hadi hadi bakalım.
Yeni turumuza geçiyoruz. Of çok gerici. Evet arkadaşlar diğer turumuza geldik. Bu arada Tekza ve Ahmet'in kanalına da açıklamadan ulaşıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Böylece iddiayı kim kazanmış kim kaybetmiş topluluktan görebilirsiniz. Vallahi hangimiz topluluktan paylaştıysak o kaybetmiştir. O zaman beyler ben başlatıyorum süreyi ve üç iki bir. Cerenimo bas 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 bas
Lan oğlum.
Tekza niye atlıyorsun sen ya?
bas. Ya yine yavaş düş geldi.
Attım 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 attım.
Ne oluyor ne oluyor?
Bir dakika bir dakika.
Bir dakika aşağı kontrol ediyorum.
Bana bana bir yaratık sinek Sinek ne olur öldür beni.
Tamam.
Ne olur.
<laughs>
Oğlum bu yavaş düş çok O P ya.
<laughs> Sinek nasıl öldürsün oğlum seni?
Bana var ya, bana süt lazım, süt.
Dur bekle. Lan yanlışlıkla Emirhan'a vurdum.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
O aşağıda vardı şey var.
Oğlum lan ne?
Onu git kır.
Ne var?
Of. Oh, ah, yavaş düşüm bitti.
Aa!
Cerenimo.
Aa!
Boom. İşte bu.
Hayır.
İşte bu. İşte bu.
Hayır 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 hayır.
Hadi hadi, vardın vardın vardın. Vardın yoktun, vardın yoktun, vardın yoktun.
Nerede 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 nerede? Vardın nerede?
Vardın vardın vardın.
Vardın yok. Vardın vardın yok.
Ne vardır, yok yok.
Hadi.
Hayır.
Var var. Oğlum vardım vardı. Vardım vardı. Vardım vardı.
Yoktur.
Yoktu artık yok.
Artık var, artık var, artık yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nerede nerede?
Hayır. Oo, gece oluyor. Vallahi gece oluyor. İşte şimdi ben yaşadım.
Hayır hayır hayır.
Vallahi arkadaşlar.
Lan oğlum ya.
Egza koruma olmamız lazım.
Yaşadım, yaşadım, yaşadım.
Koruma.
Gece olduğu anda iş biter. Vallahi iş iş fazla bir şekilde biter.
Al şuraları al.
O ne lan? O ağaç ne oğlum öyle? Tövbe estağfurullah.
Lan lav var lav var.
Allah.
Bir dakika, lav varsa kapatayım.
Ah!
Lan magma var.
Kapat orayı, kapat.
Magmaları kapatıyorum.
Oh, o ne lan? Sen nesin? Bu ne lan? Merhaba. Oğlum ne kadar korkutucu modlar var ya. Bir dakika arkadaşlar. Hadi lan, yaratık yok mu? Oho vallahi arkadaşlar ben yaratıkların peşine gidiyorum. Buraya yaratık yok. Hadi hadi yaratık, hadi yaratık. Hadi bakalım.
Aa zombi.
Kolay gelsin. Nerede? Nerede?
Oha!
Nerede?
Oy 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 oy.
Oha.
Öldü onlar,
Gel
Vallahi canlanmaya
öldü.
geber.
başladım. Şöyle mutant yaratıklar yok mu ya? Bana mutant lazım. Deve var. Al işte, ben mutant yaratık yok.
Bak yani.
Bir dakika, piramit mi vardı orada? Piramit varsa T N T'li
Yo.
Ne piramit oğlum?
Yo.
patlama da olur.
Yoktur yoktur.
Nasıl yani? Yok yok.
Bence vardır. Allah bura nere lan?
Yoktur.
Cerenimo, Cerenimo, Cerenimo.
Aa, lan düştü düştü aşağı düştü.
Lan nereye düştü?
Aa arkadaşlar çok yanlış bir yere gelmiş bulunmaktayız. Merhabalar, merhaba. Merhaba.
Kapat kapat.
Aa lan ne oluyor? Ahmet benimle yer mi değiştirdi?
Lan yer değiş.
Enayi. Oğlum
Lan Ahmet
Allah kahretsin.
yemin ederim.
ya.
Bir dakika. Oh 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 oh.
Kaktüs.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs> İşte bu. Lan aa bak yine yer değiştirdi.
Ateşi var.
Oğlum sen vallahi ne alem insansın ya.
Aa.
Vallahi canım az kaldı. Son iki dakikam kaldı. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gel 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 oğlum gel gel gel.
Ne olur yaratık gelsin.
Develer saldırmaz deme lan.
Oğlum yaratık yok mu ya?
Gelme gel. Aa mağara var.
Oo mağara.
Oğlum kapat orayı, kapat.
Oo kaktüs.
Sen nereye oğlum?
Oh oh oh.
Lan burada bir yer var.
Lan kaktüs oğlum.
Burası neresi? Burası neresi?
Kaktüslere dikkat et.
Hadi hadi yaratık. Oğlum ne olur yaratık gelsin. Oh mutant zombi.
Lan aa, aa.
Hayır lan bırak beni.
Bir dakika bir dakika hayır.
Gidemezsin.
Oğlum öldür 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 ölmüyor.
Hadi saldır saldır saldır.
Lan.
Hayır.
Vur vur vur
Aa, hayır. Emirhan
Lan vuruyor.
vur.
hayır.
Yes.
Öldü.
Aa,
Yes.
Lan.
Yes yes.
hayır. Gitti.
Valla öldüm ve arkadaşlar daha bir dakikam vardı. Yes. iki bir iki bir iki bir. Herkes haddini bilecek.
Aa.
Herkes.
Herkes bilecek oğlum bu haddini.
Neyse ya.
Ya. Evet arkadaşlar yeni tura başladık. Vallahi son turdayız, bir dakika.
Lan arkamda yaratık ordusu var.
Oh oh oh, vurun vurun bana.
Lan.
Uy, deli gibi vuruyor.
Öldü. Lan.
Deli gibi vuruyor. Vallahi çok güzel.
Bir an önümden çekil.
O ne lan, tövbe bismillah.
Buradan gitti. Aa lan bu ne?
Ah ah sinekler vuruyor. Beyler sinek.
Aa
Vız vız,
Lan.
lan nasıl öldüreceğiz?
sen de vur. Sen de vur. Vur. Vurun lan bana.
Hayır.
Vur bana.
Su koy, su koy. Belki sinekler suda ölür.
Hayır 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 hayır.
Ana gitti lan sinekler. O ne?
Senin ya.
Baraka buldum. Vallahi baraka.
Ne? Lan bu
Baraka.
Ne?
ne?
Beyler siz orayı zar zor temizlersiniz.
Lan Egza.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Bismillah.
Ne oluyor?
Egza bismillah.
O ne lan?
Ne oluyor lan?
Bismillah.
Hadi saldırın saldırın.
Allah.
Bir dakika. Bir dakika.
Allahu Ekber.
<laughs> Ne oluyor?
Roket at, roket at.
Ne oluyor? Saldır abi.
Gelme lan oraya.
Abi saldır bana abi.
Gelemezsin oraya.
Abiler saldırın bana.
Hayır saldırmayın abiler. Abiler saldırmayın.
Oh bu ne?
Vur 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 vur.
Bu ne? Bu ne? Oğlum bu adamlar barakayı temizledi. Vur lan bana. Vur. Vurun lan bana. Vurun.
Öldü öldü öldü.
Vurmazsanız adam değilsiniz.
Lan.
Vur lan. Vur.
Tamam tamam öldüler.
Bu be.
Tamam oğlum hepsini öldürdük.
Nasıl ya? Bir dakika şurada biraz yanayım bari.
Lan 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 lan. Yaramazsın.
Aa ya.
Nasıl ya?
Emirhan.
Bu kadar mıydı?
Oğlum evet bu kadardı.
Tüh.
<laughs>
Allah kahretsin.
üç roketime baktı ya. <chuckles> Şurada sandıklar var.
Of, bu ne ya?
Bunları da patlatalım. Aa, sandıkları açma lan.
Bir dakika, ay açılmıyor ki zaten sandıklar. Allah kahretmesin.
<chuckles>
Bu turu yenileceğim galiba ya. Vallahi arkadaşlar çok kıyasıya gidiyor da. Başta çok güzel başladık aslında. Oha, bence devamı da öyle olabilir. Ya buraya pislik örümcek, vur bana, vur.
Hayır.
Aa.
Ya bu mu? Bu mu öldürecek?
Ulan ya, bir de bana da vurmuyorlar lan. Bari bana vurun lan, araya kaynayayım. O ne lan? Oha, orada bir şeyler var arkadaşlar. Oraya gidebilirim, tamam. Oha, bu ne? Sen nesin? Oha, roket attı direkt.
Yok.
Ruh hastası.
Yok. Yok.
Oh, bu ne?
Lan dikkatli ol. Emirhan'ı patlatacaksın.
Yok vallahi arkadaşlar lanet olsun, hiçbir şey yok burada.
<chuckles>
Lan evleri patlatıyor ruh hastası. Lan evleri patlatacağına beni patlat. Aa, golem var mı? Golem. Golem benim içimden geçer arkadaşlar. Nerede?
Golem yok.
Nerede?
Golem yok.
Baba baba, golem yok. Golem yok. Kanguru döver mi lan beni?
Yok.
Golem golem.
Aa şurada golem var. Aa şurada şurada şurada.
Aha, aha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa fil var burada.
Aa fil bizon.
Goril var goril.
Ne fili lan, bizon bu, bizon.
Aa.
Vur bana. Oho, fena vurdu, çok güzel. Vallahi feci geçirdi var ya.
Oğlum ya.
Ahmet.
Ay Allah kahretsin.
Oh. Köpek balığı var mıdır beyler? Ne dersiniz?
Yoktur yok. Yok yok yoktur.
Yok yok yok.
Ben boğulucu, ben bu arada burada boğulurum ki.
Yoktur da. Boğulacak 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 boğulacak.
Lan suda nefes alma vermiş biri bana.
Boğulamazsın, boğulamazsın. Boğulamazsın.
<laughs>
Allah kahretmesin, işin bug'ını bulmuşlar ya.
<laughs>
Vallahi arkadaşlar böyle bir şey yok. Bir dakika. Peki ben nasıl hasar alacağım? He.
Easy. Oğlum dakikan gibi bitiyor lan.
Vallahi iki dakikam kaldı. Hayır hayır ya. Ah!
Yoktur ki.
Ben dibe dalıyorum.
İşte
Vallahi
Şarkı yoktur.
bu.
arkadaşlar ne varsa bence dipte vardır diyorum.
Yok
Ve diplere, derinliklere dalıyorum.
Yoktur.
Hadi haydi. Haydi yavrum
Lan
Oğlum sünger münger koyalım lan.
yavrum.
ne bu? Oğlum bu ne?
Aa, bir şey bir şey buldum.
Yarmazsın
Lan
Bulmadım bu.
ki. <laughs>
magma da yakmıyor. Başka bir şey yok mu burada?
Yok.
Hiçbir şey yok oğlum burada.
Of, ölmemek çok kötü.
O Emirhan kazandık bu eli.
İnsanın böyle bir koruması olunca vallahi çok kötü oluyor. Yok abi ben pes ediyorum. Vallahi bir buçuk dakikam kaldı zaten. Burada da yaratık yok gibi.
<chuckles>
Pes etsem mi? O ne lan? Köpek balığı. Pes etmiyorum. Ben pes etmiyorum.
Lan!
Bir dakika, vur bana. Vur. Oy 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 oy.
Lan öldür şunları.
Of, öldürecek. Öldürecek. Lan iki kalbim kaldı. Hayır. Bir dakika. Bir dakika. Ne olur ne olur ne olur. Çakıl. Çakıl.
<laughs>
Sıkıştır sıkıştır. Hayır, sürem bitti. Vallahi sürem bitti. Hayır ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vallahi sürem bitti. Lanet olsun ya. Kaybettim. Evet beyler, durum iki iki. Helal olsun. Helal olsun. Bak hala korumaya çalışıyorlar. Bu ne la? Alo. Vallahi böyle bir şey yok. Bitti lan süre. Neyse arkadaşlar, sonraki tura geçiyoruz. Şu an durum iki iki ve üçte biter. Haydi bakalım son tur. Bakalım iddiayı kim kaybedecek. Evet arkadaşlar, son turumuza geldik. Şu anda gece olduğu için hızlıca başlamak istiyorum. Ve üç iki bir. Vallahi başladım. Bak bak bak, hemen iksir atıyor ya ruh hastası. Bir dakika. Şimdi nereden gideceğim? En mantıklı yol şurası diye düşünüyorum. Bak bak bak, her yeri su koyuyor.
Oğlum örümcekler var lan.
Gel buraya. Buraya gel. Vur bana.
Oğlum.
Vur. Oğlum deli gibi vuruyor bu.
Aa, ne?
Vur.
Ne bu? Lan
Vurun.
O ne?
oğlum.
Vurun. Vurun zombi kurları.
Bir dakika. Hayır, hayır.
Hadi. Oğlum bu arada siz zombilere vuracağınıza bana vurdunuz lan. Enayiler. Bir dakika.
Ya ben vurdum sana ya.
Lan oğlum.
Allah kahretsin.
Hadi hadi hadi, tamam, ben buradan bataklığa girerim.
Tamam tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İşte bu. Vallahi arkadaşlar çok hızlı güzel bir başlangıç yaptık bence.
Kimse yok, kimse yok.
Şimdi umarım bu şekilde devam eder ve iddiayı kazanmış olurum. Bir dakika.
Allah.
Lan.
Hayır, boğulacak, boğulacak, boğulacak.
O, o ne lan?
Sünger, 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 sünger,
Gel
Pirana mı lan o?
sünger.
Gel buraya.
sünger sünger.
Allah.
Sünger takviyesi, sünger takviyesi.
Geldim geldim geldim.
Sünger, sünger, sünger. Oğlum nerede bu? Aha burada.
Aha, sünger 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 sünger. Bir
Tamam.
Ah örümcek öldü tamam.
dakika. Nereden girebilirim?
Kimse yok.
Of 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 of. Şurada bir şeyler var. Ya mutant creeper yok mu ya? Vallahi ben mutant creeper istiyorum da. Bir dakika.
Aynen istersin.
<laughs> Oh oh, o ne lan? Oy oy oy, patlayın
Ahmet yardım.
Yardım ettim.
Ahmet.
patlayın.
Ediyorum yardım.
Aha, bana vallahi feci vurdu, vur vur. Of vurdu vallahi vurdu, vuracak.
Hayır. Bana da vur.
Hadi ya, hadi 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 hadi. Bir dakika.
Oha.
Beyler vallahi öleceğim ha, gülüyorsunuz da yirmi kalbim kaldı.
Aynen aynen.
Ölemeyeceksin oğlum.
Bir dakika, biraz da şuradan aldık.
Hayır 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 hayır.
Tamam, çok güzel çok güzel. Başka ne yapsak ya şöyle? Ana bu ne? O yılan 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 çıngıraklı.
Aa yılan var.
Oh vallahi oradan da oh bana vurdu enayi.
Oğlum yılan.
Oh.
Ya oğlum.
Oğlum bir şey değil vallahi siz, siz yenilecek gibisiniz.
Bunları kır Ahmet.
Oh oh oh.
Aa Creeper.
Creeper var.
Oh bana yine vurdunuz oğlum, siz ne mal adamsınız. Oh bana yine vurdunuz. Lan bu siz.
Ahmet vurma sen oğlum.
Lan nasıl? Tekza o silah kullanma. Emirhan'a vuruyor.
Oha beyler geçmiş olsun.
Oğlum yardım et.
Vallahi geçmiş olsun. Bir şey değil mi? üç kalbim kaldı. üç kalp, üç kalp, üç kalp.
Ne?
Nasıl lan?
Oğlum
Aa kaktüs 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 kaktüs.
siz sabahtan beri bana vuruyorsunuz.
Lan başka yere gidiyor, başka yere gidiyor.
Oha köpek balıkları var orada. Çok güzel.
Nerede nerede?
Hayır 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 hayır. Yok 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 yok.
<laughs> Var, var,
Emirhan yok. Emirhan gitti. Yok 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 yok.
Yok.
Lan nerede?
var, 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 var.
Yok yok oğlum. Nasıl sünger koyacağız bu kadar hızlı?
Koyamazsınız, koyamazsınız.
Ne bileyim oğlum.
Koyu, koyarız koyarız koyarız.
Oha oradalar. Vallahi arkadaşlar gidiyor. Gidiyor. Kurtuluşum. Kurtuluşum.
Hadi hadi nerede nerede?
Aa oğlum ne yapacağız?
Ve
Burada burada köpek
Egza.
ve hadi hayır, hayır.
balıkları burada.
Lan ölecek adam ölecek.
Lan köpek balığına
Ya.
<laughs> Dokunamıyorum, çok saçma.
vur.
<laughs> Bir dakika ya, boğulamıyorum, boğulma yok.
Ah, ah.
Suda nefes alma vermiş şu hastalara. Bir dakika. Ah.
Ah.
Ah. Hayır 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 arkadaşlar, iki dakikam kaldı. Vallahi iki dakikam kaldı. Hayır ya, bu kadar canım varken kaybedemem. Bir dakika, derinliklere dalsam. Oo, şurada hiçbir şey yok burada. Şaka yaptım, balon balığı. Lan lan tek attım.
Egza arkada köpek balıkları var, onları şey yap, öldür.
Nerede nerede oğlum?
Oğlum bana kim kuvvet verdi? Kuvvet yüzünden tek attım ya.
<laughs> Haha ben vermiştim.
Hayır ya arkadaşlar.
Oo.
Aa balığı yiyeceğim. Aa zehirlendim. Yarım kalbim kalacak.
Hayır yeme yeme hayır.
Vallahi yarım kalbim kaldı. İşte bu. Şimdi son küçük bir hasar alacağım beyler.
Kuvvet at kuvvet.
Beyler beyler geçmiş olsun.
Hayır alamazsın alamazsın alamazsın.
Bir şey diyeyim mi?
Hayır hayır.
Beyler vallahi sanırsam yolun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hayır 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 gidemezsin.
Ve geldik geldik geldik.
Gelmedik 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 gelmedik.
Bir dakika yılan.
Gelmedik hayır.
Vurayım mı lan? Vurayım mı? Gel buraya.
Nerede lan? Ne yılanı?
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hey, lan vursana. Vurmuyor.
<laughs>
Hayır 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 burada bitemez. Burada aha ne oluyor lan yer. <laughs> Aptal ya, beni yakıyor arkadaşlar. Aha beyler.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Beyler.
Aa, hayır.
Hayır yapamazsın.
Ne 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 hayır.
Hayır hayır. Bir dakika arkadaşlar.
Kapat kapat kapat.
Hayır.
Bir dakika, hayır. Hadi.
Lan kır şunları.
Hadi. Öleceğim be, öldüm.
Hayır.
Öldüm.
Hayır.
Öldü.
Duvarların arasına sıkıştırdım. Son on saniyem kala.
Hayır.
Son elli saniyem. <laughs>
Ya Emirhan şaka mı?
Bu şaka mıdır kızım?
Ya oğlum nasıl kaybettik lan? Çok iyi gidiyorduk.
Evet arkadaşlar, hemen Ahmet'in ve Tegza'nın kanalına açıklamadan ulaşın.
Tamam tabii.
Yakında toplulukta, hatta belki siz bu videoyu izlerken toplulukta paylaşmışlardır bile. Evet beyler, demeniz gereken şeyler çok basit. Emirhan abimiz büyüksün. İddiayı kaybettik. Sen iyi ki varsın. Büyüksün abi. Evet beyler, çok güzel. Onları derseniz, böyle ona benzer bir şeyler derseniz çok sevinirim. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Hemen arkadaşlar EmirhanCTN kanalına şuradan ulaşabilirsiniz. Açıklamadan Tegza ve Ahmet'in kanalına kesinlikle ulaşın arkadaşlar. Vallahi çok merak ediyorum nasıl bir video çekecekler.
Ya. Rezil olacağız ya.
O zaman kendinize çok çok iyi bakın ve Ceren'imi <laughs> öldürüyor bir de.
Harbi ya.